Piyasalar, Amerika'da beklenmedik şekilde artan açık iş pozisyonu verisinin ardından rekor seviyelerdeki hisse senedi rallisinin duraksamasıyla karışık bir seyir izledi. Güçlü gelen istihdam verisi, Fed'in faiz indirimlerini erteleyebileceği yönündeki endişeleri artırırken, Fed Başkanı Jerome Powell, Portekiz'deki bir panelde yaptığı konuşmada bekle ve gör duruşunu yineledi. Powell, Trump yönetiminin genişlettiği gümrük vergileri olmasaydı, Merkez Bankası'nın bu yıl faizleri daha fazla düşürebileceğini belirtti. Ancak Temmuz ayında bir faiz indirimi ihtimalini de tamamen dışlamadı. Buna ek olarak dün açıklanan bir diğer veri olan Amerika fabrika aktivitesi, siparişlerin ve istihdamın daralmasıyla üst üste dördüncü ayda da geriledi. Amerikan endekslerine ayrışan bir görünüm hakimdi. Dow Jones endeksi %0,91 artışla kapanırken S&P 500 endeksi %0,11'lik sınırlı bir düşüşle geriledi. S&P 500'de ham madde ve sağlık en iyi performansı sergileyen sektörler olurken, iletişim servisleri ve bilgi teknolojileri en zayıf performansı gösterdi. Nasdaq ise muhteşem yedilideki %1,3'lük düşüşün etkisiyle %0,82 değer kaybetti ve günü 20.202,89 puandan tamamladı. Avrupa endekslerine satıcılı bir seyir hakimdi. DAX endeksi %0,99 düşüşte 23.673,29 puandan, Kakaran 40 endeksi %0,04 kayıpla 7.662,59 puandan, İBEX %0,03 düşüşte 13.987,40 puandan günü tamamladı. Bu negatif seyre karşın İngiltere FTSE 100 endeksi %0,28 artışla günü 8.785,33 puandan kapattı. Yarın açıklanacak olan Amerika Haziran ayı tarım dışı istihdam raporu, Fed'in para politikasına ilişkin sonraki adımları açısından piyasalar tarafından yakından izlenecek. Fed'in faiz indirimlerine ilişkin beklentilerin ötelenmesiyle dolar endeksindeki düşüş duraksadı ve endeks %0,14'lük kayıpla günü 96,36 seviyesinden kapattı. Euro dolar paritesi %0,16 artışla 1.1855 seviyesinden işlem görürken, sterlin dolar paritesi %0,16 primle 137,47 seviyesinde alıcı buldu. Japon yeni dolar paritesi ise %0,38 yükselişle 70,21 seviyesindeydi. Amerika'da açıklanan güçlü iş gücü verileri sonrası kısa vadeli hazine tahvil getirilerinde yükseliş gözlendi. Getiri eğrisinde kısa tarafın uzun tarafa göre daha zayıf performans göstermesi, piyasanın Fed'in yakın vadede faiz indirimine gitme olasılığını düşük gördüğünü teyit etti. Avrupa tarafında ise Almanya 10 yıllık tahvil getirisi 3 baz puan gerilerken, İngiltere'de benzer şekilde 3 baz puan düşüşle %4,45 seviyesine indi. Türkiye Euro tahvilleri dün de güçlü bir performans gösterdi. Siyasi endişelerin ötelenmesi, geçtiğimiz haftalarda negatif ayrışan Türkiye Euro tahvillerinin pozitif ayrışmasını sağlıyor. 2 yıllık tahvil getirisi 4,3 baz puan gerilerken, 10 yıllıklar 9,8 baz puan geriledi. Vakıfbank %7,375 getiri seviyesinden 5 yıl vadeli senior euro tahvili ihraç ederken, ihracın büyüklüğü 750 milyon dolar oldu.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.